Dilara Türüt "Burası Kurtlar Sofrası" diyerek MasterChef Türkiye'den çekildi. Zorlu elemeleri geçerek MasterChef Türkiye'nin final turuna kalan Dilara Türüt yarışmadan çekilme kararı aldı. "Burası Kurtlar Sofrası. Ben meslekte ilerlemek istiyorum ama kendi adımı daha fazla düşürmeye gerek yok" diyen Türüt gözyaşları içinde veda etti. TV8 ekranlarının sevilen yarışma programı MasterChef Türkiye dün akşam 24. bölümüyle ekrana geldi. Eleme turlarının devam ettiği yarışmada herkesi şaşkına çeviren bir an yaşandı. Yarışmaya Rize'den katılan Dilara gözyaşları içinde yarışmadan çekilmek istediğini söyledi. Hafta başından bu yana verilen yemekleri istediği gibi yapmayan Dilara Türüt dün akşam yayınlanan bölümde de ikinci tura kalamayınca radikal bir karar aldı. MasterChef'te bir ilk yaşandı ve Dilara yarışmadan çekilmek istediğini bildirdi. Mutfak bilgisinin yarışmaya yetmediğini ve yeniden hazırlanıp gelmek istediğini belirten Dilara, "Şefim ben daha fazla devam etmek istemiyorum. Ben bu meslekte ilerlemek istiyorum ama kendi adımı daha fazla düşürmeden sizin de izniniz olursa devam etmek istemiyorum. Kurtlar sofrası burası. Hem mutfak bilgim hem de duygusal olarak kendimi geliştirip öyle gelmek istiyorum. Kendimi daha iyi geliştirip daha sonra tekrar karşınıza çıkacağım" dedi. Dilara ayrılmak istemesinin üzerine stüdyoda duygusal anlar yaşandı. Dilara konuşma esnasında gözyaşlarına hakim olamayınca yarışmacılar da zor anlar yaşadı. Final turuna kalan Kayhan ise arkadaşının ardından dakikalarca gözyaşları döktü. Şef Mehmet Yalçınkaya ise "Normalde biz kesinlikle buna müsaade etmeyiz. Bizim kurallarımız var. Ama eleme turlarında olduğumuz için senin tercihinin önünde uzun bir yol var" dedi.